Mesela yani Azerbaycan'ın yani son yıllarda biraz daha böyle parlayan yıldız olarak görüyoruz yani bu Karabağ Savaşı zaten dünyada da çok büyük yankı uyandırdı.
Sorun var.
Tabii Rusya'yla da ilişkisi olan bir ülke, İngiltere'yle de ilişkisi var, Amerika Birleşik Devletleri'yle de ilişkisi var, İsrail'le de var, Türkiye ile ittifak halinde. Böyle bir ülkeden bahsediyoruz. Yani İran böyle yaptıkça Azerbaycan'ın popülerliği daha mı artıyor acaba sanıyorum?
Elbette, çünkü İran yani biraz şimdi çok genişledi. Şimdi Orta Doğu'da son aslında Amerika'nın Irak'ı işgaliyle başlayan sürece baktığımız zaman şunu hepimiz görüyoruz aslında. Bütün bu sürecin sonunda olaylar yaşandı, yaşandı, yaşandı ve en karlı kim çıktı Orta Doğu'da bütün bunların? İran çıktı açık ara yani. Bu konuda bu kadar hocam varken hiçbir hocamın buna itiraz edebileceğini ben zannetmiyorum.
Afganistan ve Irak işgalleri, evet.
Çok net bir şey yani.
Doğru.
Evet.
Ve fakat tabii İran'ın bu kadar genişlemesinden, İran'ın bu kadar alan kazanmasından çok ciddi manada rahatsızlık duyan da kesimler var. Ki en başta Amerika geliyor burada ve hani sadece şimdi şey vardır mesela Amerika'nın, mesela biz dedik ki hani hep Amerika'yı konuşurken dedik ki Cumhuriyetçilerin veya demokratların seçilmesi bizim için bayağı ciddi manada fark yaratıyor. Ama mesela İran olduğu zaman mesela fark elbette var ama fark çok daha az bir fark var. Yani hem Cumhuriyetçiler hem demokratlar İran'ın başlarına bir tırnak içinde söylüyorum bela olduğu konusunda aslında hemfikirler. Ve işte bunu bir kenara koyuyoruz. Bir yandan
Yani dolayısıyla İran'la ABD'nin ilişkileri daha rasyonel, <laughs> daha öngörülebilir diyebiliriz belki bu anlamda.
evet. Tabii. Bizdeki seçimlere çok bağlı. Maalesef İran'ınki seçimler olsa da olmasa da kazansa da kaybetse de kim gelirse gelsin gene kötü yani. En azından daha öngörülebilir. İran'ı bir kenara koyalım. Azerbaycan'da şöyle bir tabii avantaj var. Öyle bir şey oldu ki İran'ın bu kadar hani Orta Doğu'nun kötü çocuğu veya ne diyelim şımarık veya işte yaramaz çocuğu haline gelmesi en yanı başındaki Azerbaycan'ı da popüler hale getirdi. Çünkü ne oldu? Birinci zaten problem şeydi. Hani şimdi belki hocalarım bunu söylemek istemediler. Bunu da anlıyorum ama en büyük mesele şu aslında temelde. İran'ın güttüğü dava ya da güttüğünü iddia ettiği dava Şiilik davası. Dünyadaki Şiilerin hepsinin ki büyük çoğunluğu Orta Doğu'da onların koruyucusu ve kollayıcısı olarak kendini ortaya koyuyor. Fakat bu realde böyle bir şey olmadığını hepimiz görüyoruz yani. Eğer böyle bir şey olsa en başta nüfusunun ekseriyeti Şii olan Azerbaycan'ı Ermenistan'la savaşırken desteklerdi. Yani bu kadar basit. Aslında amacı kendi etki alanını genişletmek. Buna Fars milliyetçiliği de diyebilirsiniz veya İran devletinin politikası da diyebilirsiniz. O ayrı bir tartışmanın konusu ama Azerbaycan'la ilgili baktığımız zaman şunu muhakkak vurgulamak lazım. Şimdi öyle bir şey ki bu Azerbaycan'dan daha çok Azerbaycan Türk'ü İran'da yaşıyor, Azerbaycan'da yaşayandan ve hani kuzey, güney diye bahsediyoruz ama aslında bir de bütün Azerbaycan var veya Azerbaycan Türkçesi Bütov Azerbaycan var. Ve işte Aras olduğu gibi aynı zamanda hani madem şarkılardan, türkülerden, şiirlerden gittiğimizde ayrılık diye de bir şey vardır biliyorsunuz. O Azerbaycan'ın ikiye işte Aras'la beraber bölündüğü şeyi anlatır. Yani Barış Manço da rahmetli çok güzel yorumlamıştı. Yani baktığımız zaman bu Azerbaycan'ın Politikasında aslında mesela İran'ın temel endişesi hem aslında batısında olan hem de kuzeydoğusunda olan Türklerle bir problem yaşaması, Ali Hocam'ın belirttiği gibi ve Azerbaycan güçlendikçe doğal olarak bunun da Azerbaycan bir cazibe merkezi haline geldikçe ve tabii Azerbaycan daha İran'dan daha rahat bir yaşam şansı sunuyor insanlara. Sosyal yaşam daha rahat, daha ne diyebiliriz buna bilmiyorum ama yani daha kolay ilişkiler vesaire. İran'daki kadar otoriter bir yönetim yok Azerbaycan'da sonuç olarak. Bilmiyorum yani bunları karşılaştırmak doğru mu? Çünkü farklı tür rejimler var orada baya.
Hani şey tutuculuk anlamında yani hani İran daha tutucu diyorsun herhalde.
Hayat tarzı daha rahat.
Evet. Ha?
Özellikle gençler daha meraklı oldukları için daha rahat hayatlar yaşamaya diyelim. En azından İran'daki Azerbaycan Türk'ü gençler için daha makbul bir şey. Bu da doğal olarak neye doğru itiyor? Şimdi Azerbaycan savaşı kazanıyor. İran'da Tebriz'de kutlamalar yapılıyor. İşte Azerbaycan takımı Şampiyonlar Ligi'ne gidiyor Karabağ'dan. Kutlamalar yapılıyor. Zaten malumunuz bu her meselede hani ben de getiriyorum ama zaten ben getirmesem başkası diyecek. Tebriz'de traktör var malum. Traktör maç oynuyor. İşte Bakü'de insanlar oturup maçları seyrediyor. İşte bir protestolar o maçlardan ortaya çıkıyor. Hani mesela bizde şey vardır, özellikle bir takım solcu yazarlar. İşte Liverpool üzerinden veya işte İspanya'da Barcelona üzerinden bir takım böyle romantizm kasarlar böyle işte. Fakat asıl yani gerçeği o uydurma <laughs> romantizmlerin gerçeğini biz aslında Tebriz'de her 15 günde bir traktör maçı oynadığında görüyoruz yani. İşte atılan sloganları biliyoruz, işte Türk dilinde medrese olmalıdır herkese gibi. Hani bizim kendimizin de rahatça anlayabileceği. Hatta yani Tebriz'e giden hocam bulundunuz mu Tebriz'de bilmiyorum ama yani öyle bir şekilde normal atıyorum Maraş'a gitmiş gibi, Kahramanmaraş'ta dolaşıyor gibi veya Malatya'da dolaşıyor gibi dolaşıyorsunuz, hiçbir fark yok.
Tabii.
Hatta herhalde Erzurum, Türkçe olarak herhalde en yakın Erzurum mudur?
Evet tabii. Muhtemelen tabii.
Erzurum'da veya Iğdır'da dolaşıyor gibi dolaştığınız bir yer Tebriz yani. Hatta Türkiye'den gidenler Farsça konuşmaya çalıştığı zaman bayağı ciddi fırça yiyorlarmış. Öz dilinde danış diye yani, Türkçe konuş diye böyle. Hani o yüzden de bambaşka bir realite var aslında yani başka tarafıyla yani. Kum mesela bir kum şehri gibi değil İran'ın veya işte şeyde de kalabalık.
İsfahan gibi değil.
Tahran'da da çok var ama mesela Tahran gibi de değil. Tebriz tamamıyla bir Türk şehri. Zaten hani bizim Türklüğün de bütün folklorunda içinde bulunan önemli de bir kent ve Azerbaycan'ın da aslında gerçek başkentidir yani. O yüzden de ben şunu düşünüyorum ya, tabii ki bu bugünden yarına olabilecek bir şey değil. Ama yani bu şeyler de herhalde zaman geçtikçe biraz artacaktır diye düşünüyorum bu protestolar. Özellikle Azerbaycan güçlendikçe.
İşte o zaman Fuat Tuncer yani o tabii.
Şimdi çok kısa bir not düşeyim. Tabii Alihan Hocam'ın bütün yorum hakkına bütünüyle saygı duyarak şimdi mesela Azerbaycan'ın gerçek başkenti falan diyoruz ya. İşte bu, evet yani bunlar biraz politik meseleler.
Tarihi başkenti demek istedim, öyle diyeyim, evet. Evet.
Çünkü hakikaten İran açısından mesele böyle ele alındığında Anlaşılabilir belli yönleriyle meseleler çok hassasiyete iş dönüşüyor.
Evet.
Türkiye'nin meseleye böyle baktığı zaman zaman evet, yani bunu
İran bu konuda hassas tabii, haklı olarak tabii ki. Doğru.
Tabii tabii kendi milli çıkarlarını koruyor hocam zaten.
telaffuz etmek lazım. Kültürel anlamda elbette bu söylenebilir bu yönüyle. Kültürel anlamda Azerbaycan doğal olarak Azerbaycan Cumhuriyeti ile Tebriz arasında, hatta Anadolu'yla çok yakın ilişkiler olduğu biliniyor. Ancak Türkiye'nin ve mevcut Azerbaycan yönetiminin meseleye bakışı, biz bütün burayı bir bütün olarak görüyoruz falan değil. Kimse böyle, hatta Aliyev de şunu söyledi, hatırlayın. Bu İran'ın yapmış olduğu tatbikatları. Ya dedi, toprak sizin, istediğinizi yaparsınız da dedi, hani ne oldu, hayırdır yani, niye dibimize gelip böyle tatbikat yapma ihtiyacı duydunuz? Azerbaycan da biliyor ki İran'ın toprağı. Zaten burada bir soru işareti de yok.
Evet evet.
Kimse kimsenin toprağına göz dikmiş değil.
Ama neyin mesajını veriyorsunuz?
Evet ama
Tabii.
Mi acaba?
evet. Ya İran şey diyor yani, o bir milletvekili çıktı, kızdırmayın bizi diyor, Nahçıvan'ı alırız geri diyor.
İran başka toprağa göz dikmiş olabilir mi? Evet.
Yani bizim toprağımız orası diyor, tekrar alırız diyor.
Tabii.
Karabağ'da alırız diyor, bizim orası diyor. Yani onu diyorlar tabii milletvekili diyor. Hayır yani o İran Cumhurbaşkanı demiyor.
O kadar alabiliyorlarsa Sovyetlerden alsalarmış vaktinde.
Şimdi Fuat Tuncer, yani benim anlamadığım konu şu. İran içeride Türk nüfusu var ve ondan
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.